Evet, Otomobil Gazetesi kanalından hepinize merhabalar. Bugün e, Türkiye'deki araç kiralama sistemlerini test ettiğimiz ikinci bölümdeyiz. Bugün Tik Tak kullanacağız. Uzatmadan hemen araç kiralamak için uygulamayı açıyorum. Burada böyle görüyorsunuz birden fazla bir sürü çeşitli arabalar var. Ama şurada hemen yakında bir tane var, onu kiralayacağım. Bu arada bugün biz bunun tabii farkında değildik ama TikTak'ın birinci yılıymış. O yüzden bütün arabaların dakikası bir lira. Birazcık şans oldu tabii. Arabamızı kiraladık. Şimdi aracın yanına gitmemiz gerekiyor. Gelin. Aracımızın yanına geldik. Biraz pis dışı ama umarım içi pis değildir. İlk önce kapıları açmadan önce birkaç soru soruyor. Onlara bakmam lazım. Aracın herhangi bir yerinde göçme göçük var mı diyor. Yani yok gibi gözüküyor. Camlarda kırık çatlak yok. Lastiklerde bir yarık yok. Hasar da yok. Şimdi kapıları aç dedim. Kapıyı açtı. O zaman şimdi biraz tur atalım. Şimdi de sistemden bahsedelim. Evet, aracımızı kiraladık. Şimdi önce arabanın için iç hijyeninden bahsetmek gerekirse bu tabi uygulamayla alakalı bir durum değil. Yani bizden önce kim kullandıysa onu nasıl bıraktığıyla ilgili bir durum. Fakat yani çok pis değil ama çok da temiz de değil. Böyle koltuklarda belli böyle yırtıklar var. Bir de şuraları falan, benim önümdeki göz birazcık böyle kırıntılar, tozlu mozlu vesaire ama yani çok böyle pis değil araç. Kabul edilebilir bir pisliği var. Yani çok pis değil. Onun dışında şimdi ilk olarak kayıt aşamasından bahsedecek olursak ilk olarak bir yıllık ehliyet gerekiyor kaydolabilmek için. Ama bu bir yıllık ehliyetin aynı zamanda hani bir yıl içinde hiçbir trafik cezası yememiş olmanız lazım veya bir kaza yapmamış olmamanız lazım. Bu şartlara uyuyorsanız ehliyetiniz kabul ediliyor. Bir de kredi kartı zorunlu. Banka kartıyla olmuyor. E, Valla benim ben kayıt olduktan sonra bir on dakika içinde falan her şeyim onaylandı. Ehliyetim, hesabım. Yani o yüzden Bence başarılı bir sistem olmuş kayıt sistemi. Çünkü on dakika gerçekten iyi bir süre. Onun dışında bu uygulamada çok fazla araç var. O yüzden yine hepsini ezbere bilmiyorum. Onun fotoğrafını çektik internetten. Onu da öyle şu anda şurada bir yerde gözüküyor olması lazım. Bir de o araçlara ek olarak ara sıra promo araçlar oluyor. Promo araçlar da ne? Yani böyle e, çok fazla araç olduğu için tabii fiyatları farklı, fiyatlandırmaları farklı. Promo araçlarda indirim oluyor. İndirimden yararlanabiliyorsunuz. Dakikalık olarak daha indirimli bir fiyata sürüyorsunuz. Bir de araçlarda tiktak logosu oluyor. Dakikalık demişken o fiyatlandırma meselesine gelecek olursak da bence MOOV'da on beş dakikası on beş liraydı. Bunda dakikalık, yani her aracın dakikalık belli bir fiyatı var. Tabii bunu video başında da söyledik. Bugün birinci yılıymış ve her çarşambaları bütün araçlar bir lira oluyormuş dakikalık. Yani bence benim fikrim dakikalık ücretlendirilmek daha iyi her türlü. Çünkü yani diğer türlü on beş dakikasını yapıyorsun, sonra bir dakika geçtikten sonra bir de on beş dakika daha sayıyor falan. Onlar bence sıkıntılı durumlar. O yüzden dakikalık ücretlendirilmek her zaman daha iyidir. Bir de yani çoğu uygulamada da öyledir zaten. Ben on beş dakika muhabbetini de şaşırmıştım. Onun dışında e, tiktak yeni olduğu için tabii daha sadece İstanbul'da var. Yani Türkiye'de bir tek İstanbul il sınırları içinde mevcut arabaları. E, bunda da ilk araba, yani TikTak'ı ilk kez kullanacaksanız otuz liralık bir promosyon veriyor size. Bu promosyon kodunu da hani internetten falan bulabilirsiniz. otuz lirayı promosyon kodunu kullanabiliyorsunuz ilk sürüşünüzde. Güzel. Yani iyi bence. Onun dışında bunda da, bu uygulamada da İsparklar ücretsiz. İspark'a girip istediğiniz şekilde bırakabiliyorsunuz ücret ödemeden. Uygulamada bir de benim beğendiğim radar olması. Yani yakın çevrenize bir araç bırakıldığı zaman uygulama size bildirim gönderebiliyor. Bu benim hoşuma gitti. Bir de e, aracı kiraladıktan sonra size yol çizmesi de hoşuma gitti. Yani bence güzel özellikler onlar. Onun dışında başka söyleyebileceğim ne var? Tiktak puanı diye bir şey varmış. Bunu bugün öğrendim ben. Kullandığınız süre boyunca aracı kiraladınız, kullandınız, bıraktınız. Her aracı bu şekilde kullandığınız zaman tiktak puanı birikiyor. Bu T L olarak birikiyor. İşte sonrasında ödeyeceğiniz zaman bir, bir daha araç kiraladınız, ödeyeceksiniz. Bu tiktak puanlarından ödeyebiliyorsunuz. Bu da bence güzel bir uygulama olmuş. Ben beğendim. Tabii değişiyor. Hani her sürüşte aynı puanı kazanmıyorsunuzdur muhtemelen. Daha uzun sürüşlerde daha fazla puan kazanıyor olabilirsiniz. Ama hani mesela benim kendi deneyimimden yola çıkarak altı dakikalık bir sürüş yapmıştım. Orada otuz kuruş puan kazandım. Yani tabii altı dakika çok kısa bir süre. Daha uzun sürelerde daha fazla puan kazanıyor olabilirsiniz. Onun dışında başka söyleyebileceğim de çok bir şey yok aslında. Yani genel olarak yeni bir sistem ama bence güzel. Diğer rakiplerini de incelemeye devam edeceğiz tabii ama yani benim şu ana kadarki en beğendiğim sistem bu. Araç kiralama sistemlerinden. Bir kere dakikalık olması zaten beni etkiledi. O zaman şimdi biz de arabayı park edelim. Bir de o park aşamasını park aşamasına bakalım. Yani genel olarak bu şekildeydi TikTak'ta. Yani başarılı bir sistem, güzel. Geleceğini parlak görüyorum. Arabayı bırakalım. Sonrasında da videoyu kapatalım. Evet, aracımızı park ettik. Şimdi kiralamayı bitir diyorum. Kiralamayı bitirince üç dakika veriyor bu aracın fotoğrafını çekmen için. Anahtar torpido gözünde. Temiz bıraktım, bırakmadım, ettim, oluşmadı, yapmadım. Devam ediyorum. Şimdi fotoğraflarını çekeceğim. Bu arada bu fotoğrafları yüklemeden önce not da bırakmanızı istiyor nereye bıraktığınıza dair. Bu da benim hoşuma gitti. Yani bir sonraki kullanıcı için kolaylık sağlıyor. Bitir ve kapıları kilitle diyorum. Ve kilitledi. otuz bir dakika bizde kalmış araç. otuz bir lira tuttu. Bu tabii şeyden dolayı. Birinci yılına özel. O zaman bugünlük bu kadar. Bir sonraki araç kiralama sistemi videomuzda görüşmek üzere. Kanala da abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.